Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı inanılmaz pratik, hemen şipşak hazırlayıp ertesi güne ya da soğuduktan sonra bile afiyetle tüketebileceğiniz yağlı biber turşusu hazırladım. Çok pratik ve lezzetli bir tariftir. Yıllardır hep kırmızı biberle yaparım. Bu defa da yeşil biberlerle hazırladım. İster kırmızı, ister sarı, ister yeşil biberle gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz çok lezzetli bir tariftir. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden bu güzel tarifimizin yapımına başlayalım. Ben ortalama bir buçuk iki kiloya yakın sivri biber kullandım ama isterseniz daha farklı çeşitli olan biberleri de kullanabilirsiniz. iki su bardağı üzüm sirkesi, iki su bardağı ayçiçek yağını büyük bir tencereye aldım. Kaynamaya başladıktan sonra yıkayıp kesmiş olduğum biberleri tencereye alıyorum. Biberlerin rengi sararana kadar ara ara karıştırıyorum. Bu tarifi yaparken maalesef küçük bir mutfak kazası atlattım. Onu da o an çekimde olduğum için kamera çekmişti. Videonun sonuna ekledim. Ama izlerken bu tarifi yapmak için korkmayın çünkü ben yıllardır yaparım ve maalesef ilk defa başıma böyle bir şey geldi. Ortalama üç dakika gibi bir sürede bütün biberlerin hepsi sarardı. Böyle çok hafif kızarmış gibi oluyor ama tam haşlamada değil, kızartmada değil, ikisinin ortası diyelim. Kaynar vaziyetteyken bu aşamada hiç ocağın altını kapatmıyorum ve kavanozları dolduruyorum. Eğer küçük kavanozlar kullanırsanız çok daha kullanışlı olacaktır. Kavanozları doldururken de araya da birkaç diş sarımsak, toplamda üç dört diş veya beş diş de olabilir sarımsak kullandım. Kullandığım sarımsakların boyutu çok büyük olduğu için iki üç parçaya kesmiştim. Kullandığım kavanozlar dört yüz elli ya da beş yüz gram civarı. Her birinin üzerine bir tatlı kaşığı kadar kaya tuzu ilave ediyorum. Tencerenin dibinde kalan yağlı sirkeli karışımı üçünün üzerine gelecek şekilde bölüştürüyorum. Toplamda üç kavanoz yağlı biber turşusu çıktı. Kavanozların kapağını kapatmadan önce mutlaka temiz bir peçete yardımıyla silin. Ve kapak kapatma yöntemi iki defa geriye ve en son ileriye doğru sıkıştırarak kapatıyoruz. Kullanmış olduğunuz kavanozların temiz ve yeni olmasına özen gösterin. Hatta isterseniz bir taşını da kaynar suyun içinde kaynatın, sonra kullanın. Hani biberlerin üzerine tuz dökmüştüm ya, böyle her tarafına ulaşabilmesi için kavanozu bir iki defa ters çevirdim. Sonra tekrar düzelttim. Soğuduktan sonra hemen tüketebileceğiniz çok lezzetli bir turşudur. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim.
Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bu arada bunları hazırladıktan sonra böyle dolapta kalmış sarı biberlerim vardı. Onları da hemen aradan çıkartıverdim. Yani toplamda dört kavanoz oldu. Serin ve güneş görmeyen bir yerde muhafaza edin. Eğer eviniz çok sıcaksa buzdolabında da saklayabilirsiniz. Zaten sıcağı sıcağına kavanozları doldurup kapağını kapattığınızda eğer kapak da sağlamsa vakumlanacaktır. Bu yüzden uzun süre eğer güneş görmeyen serin bir yerde kalırsa hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara tekrardan afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Doğramış olduğum biberleri doğramış olduğum biberleri Haydi bismillah.